her bir hücrede mesela kas hücresinde bir kas hücresinde 2000 adet bir hücrede mitokondrin olabilir. Ne işarır? Ben diyeyim soba sende nükleer enerji santralı Tüketmiş olduğumuz gıdalar burada yakınarak enerjiye dönüşüyor. Oksijen tarafından glikoz yakılarak enerjiye dönüşüyor. Ama o kadar basit bir şey değil. ATP adenin değil, glifosfat. Glifosfatı glifosfata da çeviştiriyor. Burada nat, nikotin, amit, adenin değil, adeta çakmak görevi görüyor. Olmadan enerji oluşmuyor. Her hücrenin birleşiminde içinde mitokondrin var. Ben soba siz deyim, enerji Nükleer enerji merkezi. Bu merkezin çalışması için anahtar lazım. Nikotin amit adenin dinikloitit sistemi çalıştıran bir anahtar gibi. Her hücrede var nikotin amit adenin dinikloitit. İşte ginzen gin birleşimden ginzen zoidler denen enzimi harekete geçiriyor. Bu da ne oluyor? Nikotin amit adenin nikloidi çalıştırıyor, üretimini artırıyor vesaire. Yani bu nedenle insan vücudunda enerji oluşuyor. İnsan vücudunda mitokondrinde sadece oksijene ve glikoza ihtiyaç yok. Nikotin amit adenin nikloidi de lazım enerji oluşması için.